Bu akşam yanımızda Pembe Kader Derneğimizin sevgili avukatı Yasin Deniz. Derneğimize vermiş olduğunuz katkılardan dolayı size öncelikle minnettarım. Geçen sene de Fark Et Otizm'le yine beraberdik. Yine ödül töreninde sizlerle buluştuk. Bizlere inanılmaz destek veriyorsunuz ve hep yanımızdasınız. Bu gece de yine bir ödül alacaksınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Böyle bir gecede bulunmak çok keyifli. Bunun tabii ki de öncesi var. Yardıma muhtaç insanların, yardım isteyen insanların elinden tutabilmek, onlara faydalı olabilmek gerçekten çok değerli. Bu işin bu sadece görünüşü, ancak bunun arkasında yaptığımız o birçok iş, birçok faaliyet gerçekten benim için çok değerli. Her zaman başta Azra Hanım olmak üzere derneğimizin ve derneklerimizin yanındayım. Destek olmaya devam edeceğim. Bu akşam da burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ufak da bir ödül verilecek. Ondan da ayrıca keyifliyim. Çok sağ olun.
Bizler de bizlere hep destek olduğunuz ve yanımızda var olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.